Tarih de bize bunu delillerle, kaynaklarıyla gözler önüne sermiştir. Bu kaynaklar arasında Lütfi Paşa tarihi dikkate değerdir. O eserinde Sultan Osman'ın cülusunu naklederken, Oğuz töresi gereğince Oğuz neslinden kimse olmayacak hanlık ve padişahlık Kayı soyu varken özge boy soyuna değmez
ifadelerini kullanmış ve bu boyun Anadolu tarihinde yapacağı etkilerin farkına varmıştır.
Selçuklular zamanında sağ kolun beylerbeyi yani Kayı Boyu tarafından yönetildiği görülmektedir. Yine Kayılarla ilgili çalışmalar düzenleyen Yazıcıoğlu Ali, Alaaddin Keykubad dönemini anlatırken olayları Oğuz Destanı'na ve Türk töresine göre nakletmiştir. Onun ifadeleri şu şekildedir. Hanların atası Oğuz Han söyledi, şöyle belirledi, töreyi, yolları ve yasaları şu şekilde öğüt verdi. Töre oğullarına yol olsun diye, dedi. Sonra Kayı, han olacağı için o sağ kolun beylerbeyi ilan olunsun. Töreye göre sol kolda da beylerbeyi olacak, o da bayındır olmalı, töre, kurallar ve ikramda yine şu düzende olmalı ey kardeşim. Baştan Kayı oturacak, sonra Bayat, sonra Alkaevli ve Karaevli. Bunun etkisini Eskişehir bölgesinde yaşayan Kara Keçili oymağında her yıl ziyaret edilen Ertuğrul Bey'in türbesinde görmekteyiz. Ziyaret esnalarında her yıl şenlikler düzenlenirdi. Bu şuura sahip olan ikinci. Abdülhamit, Kara Keçililerin bu ziyaretine resmi bir mahiyet verip Kara Keçili gençlerin bulunduğu bir alay meydana getirmiştir ve adına da Ertuğrul Alayı adını vermiştir.